Kondisyon Yayınları Kardiyo serisi TYT Tarih Soru Bankamızda Türkiye Tarihi Ünitesi Test No 5 Soru No 1. Evet, burada bize bir harita vermiş arkadaşlar. Biliyorsunuz işte ilk Türk beylikleri haritası. İşte Saltuklular demiş, Artuklular demiş, Ahlatşahlar, Sökmenler, ondan sonra Mengücekler, Çakabeyli falan filan Türkiye Selçukluları diye gidiyor. Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yaşanılan 1071 Malazgirt Savaşı sonrasında siyasi durumu yansıtan haritadan yola çıkarak Anadolu ile ilgili yukarıdaki yargılardan hangilerine ulaşılabilir? 1. Anadolu'da siyasi birliğin olmadığı ulaşılabilir arkadaşlar, değil mi? Bakın bir sürü beylik ya da devletçik var, artı Bizanslılar var. 2. Büyük Selçuklu'ya bağlı beyliklerin kurulduğu. Tamam ama haritaya baktığımda ben Büyük Selçuklu'ya bağlıdır diyemiyorum abi. O yüzden almamış hocam zaten. 3. Bizans otoritesinin sarsıldı. Evet, bu beylikler sonuçta Bizans'tan toprak alarak kuruldular değil mi? 4. Diyor ki Türk kültürünün yayıldığı. Tabii ki bir sürü devlet kültürümüzün daha iyi tanınması demek. Cevabımız o sebeple 1, 3, 4 yani C şıkkı. İki nolu soru arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Sultanı 1. Mesud'un hükümdarlığı döneminde Anadolu'da Türk egemenliği tekrar sağlanmış, Bizans ve Haçlılara karşı mücadele edilmiştir. Batı kaynaklarında Anadolu için ilk defa Türkiye adı bu dönemde kullanılmaya başlanmıştır. Ayrıca bazı Rumlar bu dönemde kendi istekleriyle Türk yönetimi altına girmiş, Anadolu'da ise imar faaliyetleri yoğunlaşmıştır diyor. Bakalım. Diyor ki, bu bilgiye göre 1. Mesut dönemiyle ilgili hangisine ulaşılamaz? 1. Farklı toplumlar egemenlik altına alınmıştır. Mantıklı kardeşim, Rumlardan falan bahsediyor değil mi? Türkler gaza ve cihat politikasıyla hareket etmişlerdir. Doğrudur, Bizans ve Haçlara. Zaten önceki testlerde de söylemiştim. Gaza ve cihat gayrimüslimlerle yapılan savaştır. Bayındırlık faaliyetleri yürütüldü. Evet, ne diyor? Anadolu'da imar faaliyetleri yürütüldü. 1. Mesut dönemi devletin en güçlü dönemidir. Nereden bileyim? Mesela Alaaddin Keykubat mı, Mesut mu alır? Alaaddin Keykubat alır. Diyor ki Anadolu Türk yurdu haline gelmeye başlamıştır. Mantıklı, bakın Anadolu'ya Türkiye diyorlarmış. Cevap D şıkkı. 3 nolu soru arkadaşlar. Burada Yağıbasan Medresesi, Malabadi Köprüsü ve Mama Hatun Kümbeti'ni vermiş. İlk Türk beyliklerine ait görseller doğrultusunda verilen. Yukarıdaki çıkarımlardan hangileri yapılabilir? 1. Anadolu'yu bayındır hale getirmişlerdir. Mantıklı. Bayındır hale getirmek bir yeri arkadaşlar yaşanılabilir hale getirmektir. Anlaştık mı? Köprüler, medreseler, hanlar, kervansaraylar, darüşşifalar falan filan inşa edildi. 2. Anadolu'nun İslamlaşması ve Türkleşmesine katkı sağlamıştır. Kesinlikle arkadaşlar. Bakın günümüzde hala ayakta duruyor değil mi? Bu kültürümüzün en güzide eserlerindendir. Artı ilmi, dini ve sosyal amaçlı eserler vermişlerdir. Doğrudur.
Cevap 1, 2 ve 3 yani E şıkkı. 4 nolu soru. Arslan Yabgu'nun torunu Süleyman Şah 1077'de Hristiyanlar için oldukça kutsal olan İznik'i ele geçirmiş ve başkent yaparak Türkiye Selçuklu Devleti'ni kurmuştur. Doğru. Adana, Tarsus ve Antakya'yı fethedip Suriye bölgesine yönelen Süleyman Şah, 1086'da Antakya yolunda Suriye Selçuk Meliki Emir Tutuş'la mücadeleye girmiş ve kaybetmiştir. Sert kayaya çarpıyor. Çünkü Tutuş problemli bir adam. Süleyman Şah'ın oğulları Kılıç Arslan ve Davut Kulan Arslan da Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah tarafından Isfahan'a götürülmüştür. Hükümdarsız kalan devleti vekaleten İznik valisi Ebu'l Kasım Bey yönetmiştir. 1092'de Melikşah'ın ölümü sonrasında Kılıç Arslan ve Davut Kulan Arslan esaretten kurtulup İznik'e gelmiş ve devleti Ebu'l Kasım'dan devralmışlardır. Büyük kardeş olan Kılıç Arslan İznik'te sultan ilan edilmiştir. Bu bilgiler doğrultusunda Anadolu Selçukluları ile ilgili olarak yukarıdaki ifadelerden hangilerine ulaşılabilir? 1. Türk veraset sistemi benimsendi. Mantıklı kardeşim. 2. Ülke hanedanının ortak malıdır anlayışı var değil mi? Bak çocuklar ne yaptılar? Bir süre sonra kurtulup geldiler ve devletin başına geçtiler. Büyük Selçuklu'nun nedeniyle Fetret dönemi yaşandı. Mantıklı abi. Süleyman Şah öldü. Oğulları ise tutsak alındı. Yerlerine vekaleten birisi bakıyor. 3. Suriye üzerine cihat politikası doğrultusunda yöneldi. Az önce bahsettim. Gaza ve cihat gayrimüslimlerle yapılır. Cevap arkadaşlar 1 ve 2 yani C şıkkı. 5 nolu soru, Malazgirt Savaşı Anadolu'nun fethinde ve Türk vatanı haline gelmesine dönüm noktası olmuştur. Savaştan sonra Alparslan'ın emriyle fetihlere başlayan Türk beyleri ve komutanları Anadolu'da birçok beylik kurmuşlardır. Bu beylikler Anadolu'nun Türkleşmesi, İslamlaşması ve imarında da etkili olmuştur. İyi. Doruk öğretmenin verdiği bu bilgilere bakarak Anadolu ile ilgili hangisi söylenemez? 1. Türkler için yeni bir vatan haline geldiğinde mantıklı abi. Zaten ne diyor? Alparslan'ın emriyle bölge fethedildi, şöyle oldu, böyle oldu. Beylikler kuruldu. 2. Anadolu'daki Bizans hakimiyetinin sona erdiğine. Daha zamanı var. Osmanlı bunu yapacak. C. Feodal nitelikli yapılar görüldü. Evet, beylikler kurulmuş abi. Bayındırlık faaliyetleri yapıldığından bahsediyor. Nereden çıkartıyorum? İmar faaliyetleri varmış. E. Türkleşme süreci başladı. Tabii ki bölgeye artık fetih amaçlı akınlar başlıyor. Cevap B şıkkı. Altınoğlu soru. Tarih öğretmeni Türkiye Selçuklu Devleti ve Moğollar arasında yaşanan Kösedağ Savaşı'nın anlatıldığı kavram haritasını tahtaya yansıtmış ve öğrencilerinden savaşın sonuçlarını yorumlamalarını istemiş. Burada demiş işte taht kavgaları artmış, Moğollar şehzadeleri tahtaya çıkartmış istediklerini. Türkiye Selçuklu dağılma sürecine girmiş, merkezi otorite bozulmuş, beylikler ortaya çıkmış, Anadolu yağmalanmış, üretim düşmüş, güvenlik, ticaret vırt zırt kötü olmuş. Diyor ki verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki öğrencilerden hangisi Kösedağ Savaşı ile ilgili yanlış bir değerlendirme yapmıştır? Ada demiş ki hocam demiş Moğollar savaşı kazanmıştır. Evet, sonuçta Türkiye Selçuklularını artık Moğollar yönetiyor değil mi? Valileri falan atıyorlar.
Ali demiş ki Türkiye Selçuklu Devleti'nin siyasi birliği bozulmuş. Evet, beyliklerin kurulmasından bahsediyor abi orada değil mi? Artı Hakan demiş ki Anadolu'daki sosyal ve ekonomik hayat olumsuz etkilenmiş. Evet, bakın şuradan çıkartırım işte. Fatih demiş ki Moğollar Türkiye Selçuklu Devleti üzerine siyasi hakimiyet kurmuştur. Evet, adamlar vergiye bağlamışlar. Eda demiş ki hocam demiş Türkiye Selçuklu Devleti'nin siyasi varlığı bence sona ermiştir demiş. Yanıldın Eda, çünkü 1308'e kadar bir şekilde adamlar varlıklarını sürdürdüler. Cevap E şıkkı arkadaşlar, tamam mı? 7 nolu soru arkadaşlar. Demiş ki Anadolu Selçuklularının ticareti geliştirmek amacıyla yukarıdaki uygulamalarına hangilerini hayata geçirdikleri söylenemez? 1. Veraset anlayışına değişikliğe gidilmesi. Ne alakası var kardeşim? Ülke hanedanının ortak malı değil. Bundan sonra demiyor ki adam. Bir. İkincisi dese de zaten tüccarın neyine. 2. Bir yok yani. Ticari yabancı tüccarlardan düşük gümrük vergileri alınması kesinlikle ticareti canlandıracaktır arkadaşlar. 3. Kervansarayların inşası. Tabii ki kervansaraylar için ne demiştik mesela? Tüccarların yeme içme barınma ihtiyaçlarının yollar üzerinde karşılandığı yerdir demiştik değil mi? Bize burada söylenemezi sorduğu için arkadaşlar yalnız bir, yani A şıkkı. 8 nolu soru arkadaşlar. Türklerin Anadolu'ya gelişlerinden sonra İpek yoluna bağlı olarak yapılan yeni yollar ve bu yollar üzerinde kervansaraylar Anadolu'yu Doğu Batı arasında ticari bir köprü durumuna getirdi. Kesme taş veya moloz taş malzemenin kullanıldığı kervansaraylar her türlü saldırıya karşı koyabilecek sağlam duvarlar, burçlar ve kulelerle birlikte ele alınmıştır. Selçuklular 30-40 kilometrelik mesafelerden oluşan menzillerde kervansaraylar inşa etmişlerdir. Buralarda konaklayan yolcu ve tacirlerin güvenliği de sağlanmıştır. Kral. Verilen bilgiden yola çıkarak aşağıdaki verilen yargılardan hangisine ulaşılamaz? 1. Ticaretin veya ticari hayatın gelişmesi için tedbirler alındı. Evet. Tüccarlar için şunlar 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 yapıldı. Kervansaraylar bunlar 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 yapıldı dedi, değil mi? 2. Anadolu önemli bir ticari güzergah haline gelmiştir. Evet. Ne diyor? Doğu Batı arasında bir köprü oldu. Kervansaraylar belirli bir düzen içerisinde inşa edilmiştir düzende. Evet. 30-40 kilometrelik aralarla işte burçlar falan filan diye gidiyor. Yağma ve saldırılara karşı önlemler alınmış. Az önce söylediğim cümleler. Artık kervansaraylar zamanla eski önemini yitirmiştir. Burada öyle bir şeyden bahsetmiyor. Cevap E şıkkı. Gelelim son sorumuza. Diyor ki Bizans'ın Anadolu'yu Türklerden alma ümitleri sonlandırıldı, sona erdi. Anadolu siyasi üstünlüğü Türkiye Selçuklu Devleti'ne geçti. Anadolu Türk yurdu oldu. Kesinleşti. Anadolu'daki ticaret yollarının denetimi Türkiye Selçuklularının eline geçmiştir. Yukarıda verilen Mirokefalo'nun sonuçları dikkate alındığında yukarıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? 1. Bizans Türklerini Anadolu'dan atamayacağını sonunda kavradı. Ne diyor bak, umutları sona ermiş adamların. 2. Türkiye Selçuklu Devleti askeri başarısıyla ekonomik kazançlar da elde etmiştir. Ne diyor? Ticaret yollarının denetimi bu zaferle Türklerin eline geçti. Var. 3. Bizans Türkleri Anadolu'dan atmak için Papa'dan yardım istedi. Burada ona dair bir şey yok arkadaşlar. Cevabımız o sebeple 1 ve 2 yani D şıkkı.